Arkadaşlar f fonksiyonun grafiği verilmiş. Buradaki integral değer bize istenmekte. Bunu şöyle ayrı ayrı yazarsak birden sekize kadar fx dx'imiz var. Artı birden sekize kadar fx'in türevi var. Peki dx. Öncelikle fx'in şimdi soldaki ifade ne demektir? Buradaki ifade birden sekize kadar fx'in altına kalan alan. Fx'in altında kalan alana bakıyorum ben. Şimdi arkadaşlar burada sarı ile mavi bölgenin eşit olduğu söylenmiş. Buradaki sarı bölgeyi keselim, mavi bölgeyi yapıştıralım. Dolayısıyla şöyle alanımız ne oldu şimdi? Şuradaki alanı bir hesaplayalım. Buradan kaç gelecek? dört birim. Burası kaç birim? beş. Buradan da iki, dört, altı, yedi. Yani o zaman burası kaçtır? yedi çarpı beş. Buradan otuz beş birim gelir. Buradan dört birim gelir. Buradan o zaman otuz dokuz gelecektir. Artı. Fx'in türevi var. İntegral alırsak buradan fx gelir. Sınırımız kaçtan kaça? sekizden bire. Peki burası otuz dokuzdu. Şimdi f sekize bakarsam sekizin görüntüsü kaçtır? Burası yedi demiştik. Eksi bire bakarsam birin görüntüsü kaçtır? Burası iki birim. Dolayısıyla buradan da iki gelir. Eksini toplarsak beş, otuz dokuz toplamı bana kırk dördü verecektir. Doğru cevabımız C'dir. Arkadaşlar f fonksiyonun grafiği verilmiş. F fonksiyonun türevinin grafiğinin x ekseniyle oluşturduğu kapalı bölgenin alanı. Şimdi x eksenin kestiği noktalar nelerdir? Maksimum minimum noktası. Yani sınırlarımız kaçtan kaça o zaman? Eksi ikiden, eksi ikiden üçe kadar. Peki türev fonksiyonumuz fx'in altına kalan alan nedir? Buradaki integral değeridir. Dolayısıyla ben bunun eğer integralini alacak olursam fx olur. Fx sınırımız kaçtan kaçta? üçten eksi ikiye. Peki ben x yerine üç yazarsam buradan f üç değeri gelir. Eğer eksi iki yazarsam buradan da f eksi iki değeri gelecek. F üç değeri bize bir olarak verildi. F eksi ikinin görüntüsüne bakarsam buradan da sekiz gelir. Buradan eksi yedi olacak. Yalnız alan değeri istenmiş. Yani o zaman pozitif olmalı. Buradan da artı yedi değeri gelecektir. Doğru cevabımız E'dir. Arkadaşlar bir parabol denklemimiz var. Y eşittir K doğrumuz var. Mavi bölge alanı sarı bölge alanının iki katı olduğu söyleniyor. Arkadaşlar öncelikle bu soruya başlamadan önce bir parabol fonksiyonu alalım. Bunun kol arasında kalan parça ve altta kalan parçalar arasında şöyle bir kuralımız var. Parabol olmak şartıyla. X eksenin yani bu parabol altına kalan alanı ben eğer A dersem yukarıda kalan alan bunun iki katı iki alacaktır. Veya da şöyle diyelim. Buradaki dikdörtgenin alanının üçte biri bize alttaki kalan bölgenin alanı verecektir. Arkadaşlar buradaki x ekseni biz iki birim yukarı doğru taşıyalım. Şimdi o zaman buradaki eksenimiz şurası x ekseni olsun. Buradaki noktamız nedir? üç. Peki buraya ben eğer x yerine sıfır yazarsam burası kaç olacaktır? dokuz. Parabolün altına kalan bölgelerden şöyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar buraya ben eğer iki a dersem buraya iki a diyorum. Buraya iki a diyorum. O zaman burası a olur. Burası a olur. Peki o zaman e, mavi bölgenin alanı sarı bölgenin iki katıysa burası dört A dedik. O zaman burası kaç olacaktır? iki A olacaktır sarı bölgenin alanı. Şimdi aynı şekilde buradan dokuza üç. Buradaki dikdörtgenin alanına bakarsam şöyle bir dikdörtgen çiziyorum. Burası dokuz çarpı üç yirmi yedi. Yani altta kalan bütün alanımız tamamı ne kadardır? Şimdi şuradan bahsediyorum. Bunun tamamı üçte biridir. Yani üçte biri ne kadardı? dokuz. Peki dokuzdan o zaman ben buradaki iki a'yı ve a'yı çıkarırsam buradaki o zaman dikdörtgenin alanı ne olacaktır? Burası dokuz eksi üç a olur. Peki. Şimdi buradaki dikdörtgenin alana bakalım. Buradaki dikdörtgenin alanı nedir? üç çarpı k olur. Peki üç çarpı k eşittir dokuz eksi üç a. üç a da buradan gelecek aslında. Eksi üç a artı üç a diyelim. Buradan o zaman dokuz gelecektir. üç a'lar gitsin. Buradan da k eşittir üç değeri gelecektir. Peki burası üç birim. iki birim biz yukarı taşımıştık. Normalde k kaç olmalı? O zaman iki eklersem beş olacaktır. Doğru cevabımız D'dir. Arkadaşlar f fonksiyonu grafiği verilmiş. Boyalı alanlar toplamı dört birim kare olduğu söylenmiş. Eksi altıdan altıya kadar. Eksi altı burası. altı burası. Fx dx yani fx fonksiyonun x ekseni ile arasında kalan bölgenin alanı bizden sorulmakta. Şimdi x eksenin altında kalan parçalar negatif. Üstünde kalan parçalar da pozitif. Peki buna göre ben buradaki sarı bölge eğer a dersem toplamları dört olduğuna göre burası ne olacaktır? dört eksi a olur. Şimdi öncelikle negatif kısmı hesaplayalım. Burası bir, iki, üç, bir de yarım var üç buçuk. Burası üç buçuk, üç buçuk artı bir de a'mız var. Burası x eksenin altında yani negatif olur. Artı. Diğer taraftan şimdi şöyle şuraya kadar gelelim. Bir üçgenimiz var. Burası kaç birim? beşe beş. beş çarpı beş bölü iki yani burası yirmi beş bölü iki yani on iki buçuk yapar. Artı şimdi buradaki altta kalan bölgenin alanına bakalım. Buradan ben tamamı bu dikdörtgenin alanından o zaman buradan dört eksi a'yı çıkarırsam altta kalan bölgenin alanı bulmuş olurum. Burası kaç birim? üç. Buradan da üç, altı, on sekiz. Yani on sekizde ben çıkartıyorum. Eksi dört artı a. Bize neyi verecektir? Buradaki integral değerini verir. Peki buraya bakalım şimdi. Eksiyle açarsam burası ne oldu? Eksi üç buçuk eksi a artı on iki buçuk artı buradan kaç gelsin? on dört artı a'mız var. Peki a'lar gitsin. A'lar gitti. Geriye kalan on iki buçuk. üç buçuk da buradan eğer çıkarsam dokuz oldu. dokuz artı on dört. Toplamları bana yirmi üçü verecektir. Doğru cevabımız B'dir. Arkadaşlar f fonksiyonu grafiği verilmiş. Grafiğin üstünde kalan bölgeler sarıya boyanmıştır. sıfırdan dokuza kadar fx dx de bize yirmi iki olarak verilmiş. Yani fx'in x ekseni arasında kalan bölgelerin alanlar toplamı alanlar diyelim yirmi ikiye verilmiştir. Dolayısıyla altta kalan alanlara bakarsam ben buradaki bölgeye A diyorum. Burada altta kalan bölgeye B diyorum. Buna da C diyorum. Üstte kalan bölgeler pozitif yani B artı C. Altta kalan bölgede negatif olur. Eksi A. Burası kaçmış? İntegral değeri yirmi iki. Bu kenarda kalsın. Şimdi diğer taraftan biz arkada kalan bölgelere bakalım. Buradaki sarı bölgemiz nedir? Tamamı dört olduğuna göre burası dört eksi C.
Şimdi buradaki dikdörtgene bakalım. Burası kaç birim? beşe üç, altı. Yani tamam otuz olduğuna göre buradaki sarı bölgemizde otuz eksi B olur. Peki buradaki o zaman sarı bölgelerin toplamına bakalım. Buradan A geldi. Artı otuz eksi B'miz var. Artı dört eksi C'miz var. Bunları bir toplayalım. Buradan ne gelir şimdi? Buradan A eksi B eksi C artı otuz dördümüz var. Peki yukarıdaki ifadeye bakarsam tamamını eksiyle çarparsam ne olacaktır? Eksi yirmi iki olur. Yani buradaki ifade kaç olacaktır? otuz dört eksi yirmi iki olur. Eksinin farkına bakarsam buradan da on iki gelecektir. Doğru cevabımız D'dir. Arkadaşlar f fonksiyonu ve y eşittir dört doğrusu verilmiş. İntegral değerlerine göre boyalı bölgede bizden alanlar istenmiş. Öncelikle f fonksiyonu altında kalan bölgelere isim verelim. Burası A olsun. Şimdi burası dört birim ve iki birim olduğuna göre buradaki dikdörtgenin alanı kaçtır? Burası sekiz olur. Şimdi diğer taraftan burada altta kalan bölgede biz B diyelim. Burası C olsun. Burası D. Burası da E olsun. Peki şimdi o zaman sıfırdan üçe kadar altta kalan bölgeye bakarsam sıfır ile üç arasında neler var? D artı A artı sekiz var. Burası kaçmış? on dört. Buradan o zaman D artı A kaç olacaktır? altı. ikiye bakalım birden beşe kadar. bir ile beş arasında buradan D artı B artı sekiz. D artı B artı sekiz eşittir. Kaç olur? Buradaki değerimiz on yedi. Peki yan tarafa atalım. Buradan D artı B eşittir. Buradan dokuz değeri gelir. Şimdi sıfırdan beşe kadar bakalım. sıfırdan beşe kadar altta kalan bölgelerin alanları D artı A artı ve B'miz var. Artı sekizimiz var. Bunların toplamı kaçmış? yirmi. Buradan sekizi diğer tarafa alalım. D artı A artı B. A artı B eşittir. Yan tarafa attık. on iki oldu. Şimdi biz zaten D ile B'nin toplamının kaç olduğunu biliyoruz. D ile B'nin toplamının dokuz olduğunu biliyoruz. O zaman A değeri kaç olmalı? üç. Şimdi A değeri eğer üç ise hemen yukarıda yerini yazalım. A üç ise o zaman D de üç olacaktır. Peki D üç olduğuna göre B de o zaman altı olur. Bunları getirelim şimdi yerine, yerine yazalım. Şimdi biz A'nın üç olduğunu söylemiştik. Burası bir dikdörtgen. A üç ise bir çarpı dörtten dört ise C değeri kaç olur? Burası bir olacaktır. Şimdi D değerini zaten biz bulmuştuk. Burası kaçtı? Burası üç. Buradaki dikdörtgenin alana bakıyorum. dört çarpı ikiden sekiz. B'de kaç bulduk? altı. Burası altı ise o zaman A'da iki, e, E'de iki olacaktır. O zaman boyalı bölgenin alanlar C artı D artı E. Buradan da üç, iki, bir toplamları bize altıyı verecektir. Doğru cevabımız A'dır.
Arkadaşlar f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Buradaki boyalı bölgeler S bir ve S iki. Bunlar alanları eşit olduğu söylenmiş. Altta kalan alanlara ben A B dersem o zaman parabolün kolları arasında kalan, x ekseni arasında kalan bölge A B S. Burası da A B S. O zaman buradaki alanımız, yani buradaki g fonksiyonunun sıfır ile altı arasında kalan bölgenin alanı nedir? Buradaki üçgenin alanına eşit olacaktır. Peki üçgen alanı nedir? dört çarpı altı bölü ikiden burası kaç oldu? on iki. Eşittir buradan integral kaçtan kaça? sıfırdan kaça kadar? altıya kadar. Verilen fonksiyona bakarsan burası sıfır, burası altı. Yani fonksiyonumuz zaman nedir? X kare eksi altı x'tir. Yani x çarpı x eksi altı. Yalnız katsayımızın ne olduğunu bilmiyoruz. Ona biz ne diyelim? B diyelim. Dx'imiz var. Peki buradan on iki bölü b yaptık. Diğer tarafta buradan eğer integral alırsam x küp bölü üç eksi altı x kare bölü iki. Buradan altı ve sıfır yazarsam buradan kaç gelir? on iki bölü b eşittir altının küpü bölü üç. Eksi altının karesi altının küpü oldu burası. altının küpü bölü iki. Bir de sıfır yazarsam zaten sıfır gelecektir. Buradan b'yi yalnız bırakırsam b eşittir buradan eksi bir bölü üç değeri gelir. Şimdi b'yi bulmuş olduk. Dolayısıyla biz o zaman x'inin de bu iki fonksiyonun, yani doğrusal ve parabol fonksiyonun kesim noktası a'yı bulalım. Öncelikle buradaki doğrusal fonksiyon f fonksiyonu yazıyorum. Y eşittir. Eğime bakarsam dört, burası altı. Sola yatık. Dolayısıyla eksi iki bölü üç x artı x'e sıfır verdiğimde y kaç olmalı? dört. Buradaki y fonksiyonu fx fonksiyonu bulmuş olduk. Diğer taraftan zaten gx'e bulmuştuk. Bunlar birbirine eşitleyelim. Eksi iki bölü üç x artı dört eşittir. B değerimiz eksi bir bölü üçtü. Diğer taraftan x kare eksi altı x'imiz var. Şimdi biz buradan payda eşitlersek burası ne olacaktır? Şimdi üç ile payda eşitliyorum. Eksi iki x artı on iki. Buradan o zaman eksi içeri dağıtıyorum. Eksi x'in karesi artı altı x oldu. Yan tarafa atalım. Burası x'in karesi. Eksi kaç oldu? sekiz x oldu. E, artı on iki eşittir sıfır. Çarpan ayırsak buradan x eşittir. Eksi altıya eksi iki, yani x eşittir altı ve x eşittir iki olacaktır. Zaten bir tanesi altı. Diğeri kaçmış? Burası A noktası, o zaman iki olacaktır. Doğru cevabımız C'dir. Arkadaşlar f fonksiyonunun grafiği verilmiş. Burada x ekseninin kestiği nokta, yani köklere bakarsam beşe eksi bir. Hemen x tepe noktasına bakalım. Bunların aritmetik ortalaması x tepe noktası eşittir bana iki verecektir. f iki on altı olduğuna göre buradaki noktamız da on altı. Buradaki şimdi dikdörtgen alana bakalım. iki çarpı on altı otuz iki olur. Buradaki alanların eşit olduğu söylenmiş. Eğer ben buraya A dersem şimdi buradan eksi birden beşe kadar bize alan istenmiş. Buradaki soldaki alan yani A artı S, sağdaki alana A artı S eşittir. Şimdi o zaman A artı S ne eşittir? Buradaki alan değerimiz iki tane A artı S'e eşit olacaktır. A artı S bulalım. Burada dikdörtgen alanı ne, ne demiştik? iki çarpı on altı yani otuz iki değeri gelir. iki ile çarparsam buradaki integral değeri altmış dört olacaktır. Doğru cevabımız B'dir.
Arkadaşlar bir eğrimiz var. Buradaki mavi alan kırmızı alan arasında. Mavi alana ben eğer A diyecek olursam burası iki birim fazla A artı iki olarak söylenmiş. Peki ben eğer x yerine sıfır yazarsam bu eğride buradan değerimiz buradaki x, e, y ekseni kestiği nokta nedir? iki. Peki diğer taraftan x yerine ben bir yazarsam buradan kaç gelir? Buradaki noktamız A artı iki. Aradaki mesafeye bakarsam burası A birim olur. Aynı şekilde şimdi buradaki noktaya bakalım. Yani ben x yerine dört yazarsam burası kaç olur? iki A artı iki olacaktır. Aradaki farka bakıyorum. Burası ikisinin farkından A gelecektir. Şimdi alttaki alanlara bakalım. Buradaki alan nedir? Şöyle dikdörtgenin alana bakıyorum. Burası dört birim, burası iki birim, burası sekiz oldu. Yine aynı şekilde burası üç birim ve A ise buradaki dikdörtgenin alanı da kaçtır? üç A'dır. Peki buradaki A'ya bakalım. Şimdi yani grafiğin altında kalan bölgenin alanını hesaplıyorum. Burası A artı üç A artı sekiz artı bir de buradaki boşluk alanı. Buradaki alan üç A'ydı. Tamamına çıkarırsam yani üç A eksi A eksi iki, yani yukarıdaki kırmızı bölgeye çıkartıyoruz. Eksi iki. A'lar gitsin. Buradan kaç geldi? altı A artı altı. Bu alan aynı zamanda ne eşittir? Sıfırdan, buradaki eğrinin altına kalan parçanın alanı sıfırdan dörde kadar. Burada A kök x artı ikinin alanı. Peki buradaki integrali alalım şimdi. altı A artı altı. Buradan kaç gelir? A çarpı x üzeri bir bölü iki. bir arttırırsam üç bölü iki bölü üç bölü iki ters çevirip çarptım. Artı iki x değeri gelir. Buradan kaçtan kaça kadar? dörtten sıfıra kadar. altı a artı altı eşittir. X yerine şimdi dört yazarsam burası ne olur? iki a bölü üç gelsin. Şimdi dördün küpü altmış dört. Buradan sekiz geldi. Artı dört çarpı iki sekiz olacaktır. Şimdi bu ikisinin farkına bakalım. Bunu yan tarafa alırsam altı a eksi on altı a bölü üç eşittir. Diğer tarafa atarsam iki olur. İkisinin farkına bakalım. on sekiz, on altı çıkarırsam iki a yaptı. O zaman iki a bölü üç eşitliği kullanalım. Buradan da a'yı çekersem a eşittir üç değeri gelecektir. Doğru cevabımız E'dir. Arkadaşlar fx logaritma fonksiyonu verilmiş. Öncelikle biz burada b ve c'yi bulmaya çalışalım. Burada iki verdiğimizde y değerimiz kaç olmalı? sıfır. O zaman x yerine iki yazarsam burası sıfır olmalı. Logaritma iki tabanında iki yazıyorum. Burası iki b artı c olsun. ikinin kuvvetini alırsam buradan iki b artı c eşittir. ikinin sıfırıncı kuvveti bir olur. Tanımına bakarsam burada tanım arkadaşlar burada x birden büyükler için tanımlı. Yani x'ine bir yazdığında burası sıfır olmalı. X'ine bir yazalım. Buradan da b artı c eşittir sıfır ise buradan b ve c'yi bulalım. Burada c yerine eksi b yazarsam buradan b eşittir bir ve c eşittir eksi bir değeri gelir. Yani buradaki fx fonksiyonumuz, logaritma fonksiyonumuz logaritma iki tabanında burası x eksi bir olacaktır. Şimdi alt toplam ve üst toplamlara bakalım. sekiz eşit parçaya böleceğiz. ikiden sonra burası üç, burası dört, burası beş. Şöyle yazalım. üç, dört, beş. En sonunda burası dokuza kadar gidelim.
Üst toplamlara bakıyorum. Şimdi üst toplamda buradaki e, dikdörtgenlerin toplamına bakarsam ben buna Ü diyorum. Şimdi eğer x yerine ben üç yazarsam burası kaç olur? Logaritma iki tabanında, logaritma iki tabanında burası kaç oldu? iki. Daha sonra dört yazarsam burası kaç olacaktır? Logaritma iki tabanında burası üç olur. En sonda buradan kaça kadar gidelim? Burası en son on yazdığımızda üst toplamına bakıyorum. on yazdığımızda burası da logaritma iki tabanında burada yazalım. Buradan da dokuz gelecektir. Tabanlar aynı. Dolayısıyla arada artı var. Bunlar tamamı çarpılır. Yani logaritma burası iki tabanında ikiden dokuza kadar olan sayıların çarpımı nedir? dokuz faktöriyel. Şimdi alt toplamlara bakalım. Alt toplamlar burası arkadaşlar dik buradaki dik e, dikdörtgenlere, kırmızı dikdörtgenlere bakalım. Daha sonra buradakileri o zaman şöyle yazarsam ben e, birinci zaten sıfır olacaktır. Diğerinden kaç gelir? Şöyle logaritma burası iki tabanında iki olur. Daha sonra yine aynı şekilde logaritma iki tabanında üç olur. En sonunda burada dokuz yazarsam burası sekiz olur. Yani logaritma iki tabanında sekiz. Yine aynı şekilde burası logaritma iki tabanında sekize kadar olan sayıların çarpımı sekiz faktöriyel olur. Bunları bulduk. Ortalaması istenmiş. O zaman ikisine de O diyelim ortalamasına. İkisini topluyorum. Logaritma iki tabanında dokuz faktöriyel artı logaritma iki tabanında sekiz faktöriyel. Ortalaması ikiye böldüm. Arada artı var. E, tabanlar aynı olduğuna göre bunları şöyle yazabilirim. Logaritma iki e, tabanında burası dokuz faktöriyel çarpı sekiz faktöriyel bölü iki verecektir. Ortalama değeri bulmuş olduk. Doğru cevabımız A'dır. Arkadaşlar birinci verilen integralden ikinci bulmaya çalışalım. Burada değişken değiştirelim. X küp eksi bire ben t diyorum. Her iki tarafın türevini alırsam buradan üç x kare dx eşittir dt gelecektir. Şimdi burada o zaman yeni yazarsam integral değeri kaçtan kaça? bir yazarsam burası sıfır olur. iki yazarsam burası yedi olacaktır. Buradan x küp eksi bir yerine t yazdım. Ft dx yerine de dt bölü ne yazalım? üç x'in karesi yazalım. Şimdi arkadaşlar yukarıda ben eğer x'i çekersem x küp eşittir burası t artı bir olur. X'i çekersem her iki tarafın eğer küp kökünü alırsam küp kök t artı bir olacaktır. Şimdi o zaman buradaki ifade kaça eşitti? altı eşitti. bir bölü üçü başa alalım. bir bölü üç integral sıfırdan kaça kadar? yediye kadar. Burası ft çarpı dt oldu. Daha sonra burada x karemiz var. Bu ifadenin ben eğer karesini alırsam küp kök içinde burası t artı birin karesi olacaktır. Peki istenen ifadeye bakarsam burası nedir? X artı birin karesidir. Yani burada değişken değiştirirsem eğer t yerine x yazarsam istenen ifade arkadaşlar burası sıfırdan yediye kadar ft dt küp kök t artı birin karesi yani x artı birin karesi olur. Dolayısıyla buradaki ifade ne eşitti? altı eşitti. Her iki tarafı ben eğer üç ile çarparsam sıfırdan yediye kadar o zaman t yerine x yazıyorum. Fx dx bölü küp kök buradan da x artı birin karesi. üç ile çarparsam buradan da on sekiz eşit olmalı. Doğru cevabımız C'dir.